Merhaba arkadaşlar, OyunZAK'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Şövalye Craft'ta devam ediyoruz.
Selamun aleyküm.
Ve şunu söyleyeyim, az önceki videodan bir saniye son, birkaç saniye sonra çektik bunu. Freddy çekeceğim diye bir şey söylemedim hala.
Hadi çekelim.
Var. Değil laf.
Şu del dedi. Savaşın açın.
<laughs>
Şu kalesini patlatıyor.
Savaşı ilan ettim mister Zeki. <laughs> Savaşı lan! Evet. <laughs> Savaş bitti. Savaş bitti dostum. <laughs> Ne yapıyor?
Bana ne?
Ya kale bir, bir sınır eksik.
<laughs> Lan!
Bu da harabe demek.
Yok, kırmadım.
Yok, kırdın sayılıyor.
Niye hiçbir şey kırmadım ki?
Kapattın işte.
Abi
Am
Olmadı.
kesinlikle bilgisayardan çıkmıştır.
oğlum. Oğlum blok blok koydum, blok kırmadım. Farklı şey.
Ama yine yağmalamak yerine gidiyor. Buna ya blok koyacaksın ya blok kıracaksın.
Öyle blok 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 koymak hakkında bir şey demedin.
Nasıl?
Neyse, iyi geceler.
Bu seni öldürecek.
Ya anladım bak.
Bir son ve bir sonraki video F N A F olacak. Şarjım yeterse. Yeter ya.
Yeter yeter, bunu zaten on beş dakika oynamıştık.
İyi geceler. Pat. Uyu lan.
Minecraft Freddy mi yoksa şey mi Freddy mi?
Minecraft.
Ha iyi mi?
Oğlum yatmadın.
Ya yatıyorum ezik.
Ben de gizemli oyuncu yatıyorum.
Saat kaç lan?
Ben uykusuzum.
Aa, bayağı bir ol, bayağı bir zamandır.
Abi kalkmıştı belki.
Ya sen abimin kalkmasını mı bekliyorsun?
Evet.
Vallahi mi ya?
E git. Kalk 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 diye başın.
Ve Hobbit oynayacağım. Ve yeni bir tane oyun yüklememiştir.
Hop. Hop.
Hobbit diyor.
Hobbit.
Emre
Evet, sonunda.
Kıymetli.
Ne?
Çakmak.
Çakmak mı? Yak. Yak. Demir kazmam var mı?
May.
Kiralayacağım.
Bekle. Çakımı arıyorum. Şimdi arkadaşlar abi şuradaydı, kör müsün diye küfür etmiştir de. Yok. Aha. Tak.
Tamam haydi aç. Demir kazmam var mı?
Tuk.
Demir kazmayı...
Var kanka.
Ya gel.
Onu sonsuz mu yaptın sen?
Hoş.
Ya gel. Nereye?
Ben altın altınlarımı topluyorum.
Bana da kira kira. Kaç lira?
Ne?
Kaç lira kira verirsin?
Onun yerine senin altın.
What?
Oğlum benim altınlarımı görüyor musun?
Kırıldı.
Vermedik.
Ya, ya demirler.
Ye aldım. Kırıldı işte. Tamam.
Han aldım.
Kira için ne verirsin? Bir, bir demir kazma kira.
Bir demir kazmayı kiralamak. Onun yerine altınlarını kırsak.
Tamam sonra benim sandığıma koy, tamam mı?
Ya da kısaca. Ya. Bunlar hepsi senin.
Sonunda demir sonunda. Kaç tane?
Üç.
Tamam tamam.
Evet. Baktım tam yetiyormuş.
Özür ver işte.
Uuu. İnek.
Hayır onu ben gördüm işte.
İlk ben, ilk ben öldürdüm.
Abi benim biftek varmış lan.
Osman. Hazır mısın? Age of Minecraft'ta da bunu yaptık. Umarım bu sefer ölmeyiz.
Ey dur, beraber gideceğiz. Ben daha hazır değilim.
Ben sanki ölüme gidiyorum.
Hazır. Hadi.
Bekle ya. Sabırsız.
Bence bu tavuğu öldürmeyelim. İkide bir yumurtluyor.
Tamam bu bizim yumurtamız. Onun adı küçük yumurta.
Lafadan tayfa gibi. Çünkü lafadan bir yumurtaya denir.
Ha?
Geliyor.
Ciddi misin?
Geldim.
Fantezi yapmış kendi ya.
O zaman bak şimdi öldüreceksin. Hepsi gidecek. Kaydı bırakacaksın. Söyleyeyim.
Haydi aç.
Açtım gitti kanka.
Yehe! Yehe! Yehe!
Gel gel. Geldik.
Uuu, ölümün eşiğine sonunda geldik. Ne de oradaymış.
Siz buraya bir şeyler yaptınız.
Evet Osman yapıyor. Ya da burada ne yazıyorlar?
Ya işte bol. Aha bak bunda da yer paylaş.
Pazara baş
Anzalam Banju.
Bak bak ben Avrupa.
başupa.
Ben bu sefer bunun Anadolu'sunu seçeyim. Anzaram. Bu da Anadolu'su. Ben seçeyim. Sen de bunu.
Niye ismini Anzalam koydun?
İşte bu da Anadolu'su.
Öylesine bir şey mi yazdın?
Bu da Anadolu'su gibi düşünebilirsin.
Tamam ya, o zaman ben de bu sefer buranın
Avrupa.
Bahju
Avrupa.
Baş Avrupa.
harfleri birazcık değiştirmişsin. E, oğlum ama burada hiçbir yapı falan yok.
Neyse.
Nereye gidiyoruz burada?
Son sonunda.
Tamam al. Haydi eğitim yerine.
Orası nerede?
Eğitim yerine. Haydi eğitim yerine.
Tamam da orası nerede oğlum?
Ya gel.
Ya bir dakika çıkamıyorum bile. Sürekli beni hızlandırıyorsun.
Tamam bura. Bu oluktan birazcık izleyebiliriz.
Orası mı lan eğitim yeri?
Evet. Sence ne? Her neyse. Tamam gir. Aç ovu.
Hazır mısın? Dal.
Tamam. <laughs>
Öldü.
Dur sırayla yapmalıyız.
Ağlama. Çekil. Sıra bende. Çık çık dışarı çık, sıra bende.
Tamam ovuğu kapıyorum.
Niye kapıyor?
Lan bu ne bu ne? Bunlar.
Ne ne?
Ya dışarıya zombi sızdı. Ondan kapıyorum ovuğu.
Bende hiçbir şey yok. Hatta birazdan oyundan atacağından eminim.
Niye? Oğlum hadi bana. Hamza Bastili zombi.
Öldün mü?
Köylü mü?
Ha.
Oradan çık.
Gir.
Buraya eğitim yapmaya mı geliyorsun?
Vallahi ben yaşıyorum.
Tamam hadi gel al tüm eşyalarını orada.
Oğlum bir kolusa. Adam bir kolul ama ya.
Lan eğitimi ben ilk ben gireceğim dedin.
Ama ovuğu niye kapıyorsun? Ben sende ovuğu kapamadım ki. Sıra sendeyken ovuğu kapamadım ki ben.
Ama kapamalıyız oğlum.
Ulan ses ne kadar açık? Oo bayağı çıkmış. Şarjım otuz altı. Evet. Sanki sanki F N A F'taymışım gibi.
Video mu çekiyor?
Evet.
Ana.
Ha video çektiğimizin farkında değil misin?
Daha yeni. Video çekiyoruz değil mi de pek aslında videoyu bitirdin zannediyorum ben.
Oha baksana şu eşyalarımıza.
Neyse boş ver
Oğlum daha sekiz dakika oldu ya. Neyi sayıyorsun?
yedi dakikamız var.
Ee, bayağı var.
En azından kaldı demedi Osman. yedi dakikanız kaldı demedi. Var dedi. Hey içeri girme. Tamam. Ben dışarı çıkıyorum. Buraya bir daha gezmeyeceğim. Tam girelim de.
Tamam ovuğu kapa.
Şimdi değil lan. Eşyalarımı bakayım derken. Bu ne lan?
Ovuğu kapamak için bir şey yok.
Boşver. Şimdi. Um, şunları boyaya çevirdik mi?
Lan ovuğu kapa da ben eğitimimi yap.
Çevirdik. Kapamayacağım lan.
Allah Allah tamam ya.
He. Bak o zaman FNAF, F NAF'tayım bak şu anda F NAF'tayım.
Vallahi.
Evet kamera sistemi arızalanmış. Anam. Oğlum.
Aa, geldi.
Merhaba, senin adın artık Tim. Senin adın artık Timmy. Öl lan Timmy. <laughs>
Kimi? Küçük çocuk değil mi? Allah!
Ne oluyor? Anam. Anam zombi.
Ya sus!
Talha.
E bak böyle dıştan yapınca daha güzel oluyor. Dış bir olmuş. Ya!
Ya Talha.
O da bana vurdu.
Oğlum. O ne lan?
Zombi.
Tipe bak lan. Kapıyorum burayı.
Polis bile.
Lan.
Lan ne yapıyorsun? Da şunu getir benimdi. Benim hakkımdı.
Oğlum bir tane vardı bunlardan iki tane oldu.
Tamam mı?
Ne?
Hadi haydi gideyim.
Aa! Oturarak ışınlandım. Talha istersen sen diğer tarafa geç. Osmanlı kavga ediyorsun. Lan!
Bu kol saati bozuk. Ya ne oldu?
Lan! Oğlum ne oluyor?
Ya ben mi vuruyorum?
Vurdun bana.
Yo. Bir altın kılıç versem ne verirsin?
Hiçbir şey.
Çok mantıklı bir seçim.
Biliyorum çünkü altın kılıç neye yarar?
İki vuruyor.
Bir altın kazma verirsem ne verirsin?
Söyleyeyim annenler çağırdı. Gelmezse gelsinler yani.
Yok kesin öldürüyorum. Bir altın kazma karşılığında ne verirsin?
Oğlum altınlar karşılığına hiçbir şey vermem.
Lan daha yeni yaptım ya. Ya dayından üç altını bugün ver bana üç altını.
<laughs> Bana ne lan? Oğlum oradan altın blokları kazdın ya.
Çok az altını var. Tam bir tane. Ben yedim ben bunu.
Biliyor muydun? Altın kılıç altın ya altın kılıç tahta kılıçtan güçsüz ama al altın set deri set, setten güçlü.
Dört dakikanız dört dakikanız var.
Altın
Bir şey anlamadım.
ya altın kılıç demi ya altın kılıç tahta kılıçtan güçsüz, altın zırh demir deri zırhtan güçlü.
What?
Demir güç, demir zırh güçsüz diyor.
Ya deri diyorum.
Ezikler.
otuz tane taşım aldı. Kesin Hamza bana saldırı yapacak veya savaş açacak. Evet çocuklar, videomuzun
<laughs>
Lan savaş açma. Ne hemen savaş açıyorsun? <laughs>
Evet. La evet arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.
Like atını keserim.
Tamam, videodan çıktım.
Hadi Freddy, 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 Freddy.
Like atını keserim. Like atını keserim.
<laughs> Like atını keserim. E ne yapalım? Video, video dışı bir şeyler yapalım mı? Hadi video dışı bir parti verelim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Videodayım. <laughs> Tamam ya, şimdi çıkıyorum. Evet, Osman bir troll düzenledik. Ha ha ha. Büyük tuzak za işte.
Bundan sonra Freddy şey çekeceğiz.
Ee, evet. Bay bay.